Çekiyorum.
Biz bu kampımız ayın yirmi ikisinden başlıyor, yirmi dokuzunda son buluyor. Çermik yirmi bir Kayseri Spor Okulu ve aynı anda ben bu iki tane kulübün de onursal başkanıyım. Ana sponsoruyum. Bunlardan bir futbol şöleni gerçekleştireceğiz. Tabii bu e, süreç zarfında dört tane köy okulu ziyaret edeceğiz. Bunların iki tanesini Çermik'te ve bizim orada öğretmenlerimizin tespit ettiği yardıma muhtaç çocuklar vardır.
Bu lige yeni çıktık, ilk senemiz. Yani hani bir alt ligden bir üst lige çıktık. İlk senemiz olmasına rağmen orta sıralardayız. Maçları şu anda yayınlamıyorlar. Facebook sayfamızı takip edin. F C Zaza.
Ee, ben bizim öğrencileri burada gördüm, çok sevindim. Maşallah hepsi de Zaza. Ee, gerçekten çok da mutlu olduk.
Özel telefonun bir anlam ifade etmiyor.
Bir kelime söyleyebilir miyim? Şimdi hepimiz Zazayız dedik de mesela bizim hocamız Ankaralı. Yani biz her yer her şeye hitap ediyoruz. Ben de Zazayım, Paluluyum, Elazığ Palulu. Ama her yöne biz hitap ediyoruz yani.
Hepsi! Hepsi! Şimdi bu, burada bir şeyler söylemek istiyorum. Bizi davet ettikleri için Genç Demirspor'a teşekkür ediyorum. İnşallah birazdan, birazdan e, güzel bir dostluk, sahada güzel bir dostluk maçı da yapacağız.
Arkadaşlar Genç Demir antrenörü olarak biz de Ramazan abimize tüm hepsine çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Önce, önce dersine yap.
Bizim de zaten sloganımız spor, barış ve kardeşliktir. Biz buraya kardeşliğimizi pekiştirmek için geldik. Ee, sizleri biraz daha sevmeye, bir adım daha yaklaşmaya geldik. Ee, gençlerimiz arasında yeni yeni dostluklar, yeni yeni arkadaşlıkların edinmesi için vesile olmasını e, temenni ediyoruz. Ve bizi buraya davet eden e, değerli dostum e, Selahattin Katmış Bey'e, e, Başkan Abdurrahman Bey'e ve Yunus Bey'e çok çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Sağ olun.
Bravo. Çok teşekkür ediyoruz. Ta Almanya'dan Çermi'ye, oradan buraya kardeşlik projesi için geldiler. Bu kardeşlik turunun barışa vesile olmasını diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ee, ben de çok teşekkür ediyorum. Bizi davet ettikleri için bizi şereflendirdiler. Bir çay. Ee, İnşallah bu bir ilktir. Bundan sonrası devamı gelmez, e, gelmesi dileğiyle. Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Ramazan Yıldız, Almanya'dan geliyoruz. Ee, Spor kulübüyüz.
Hı hı.
Kulübümüzün ismi F C ZAZA WEİLBURG. Biz F C ZAZA WEİLBURG, WEİLBURG Spor Kulübü'nü Türkiye'ye kampa getirdik. Diyarbakır'ın Çermik ilçesinde bir haftalık kamp planladık. E, spordan ziyade bizim e, e, projemiz Barış ve Kardeşlik Projesi'dir. Buraya gelişimiz bizim insanlarımızın kaynaşmasına, bir adım daha birbirine yaklaşmasına, biraz daha birbirine vesile, bir sevmelerine vesile olacağını, gençlerimiz arasında yeni yeni dostlukların, yeni yeni arkadaşlar, arkadaşlıkların kurulmasına ve şehirlerimiz arasında da bir e, yakınlaşmayı e, vesile olacağını umuyoruz, bekliyoruz.
E, gerekiyor. Siz de şu anda bu noktada e, Almanya'dan gelip burada bizim spor takımlarımızla bir araya geliyorsunuz.
Aynen.
E, bu işin orada da devam ettiğini, siz aslında aynı zamanda orada kültür elçileri olarak devam ediyorsunuz.
Doğrudur, doğrudur.
E, Zaza isminin epey geçmesi çok hoş. Ben gördüm, çok mutlu oldum açıkçası hakikaten.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
WEİLBURG ne demek?
WEİLBURG bizim ikamet ettiğimiz şehirdir.
Hı hı.
Evet. Zaten e, WEİLBURG şehri vardır.
WEİLBURG şehri mi vardı Almanya'da? Ne tarafta?
Fra- Almanya'nın Hessen eyaleti Frankfurt'a yakındır.
Frankfurt tarafında.
Frankfurt.
Bundesliga iki bir inşallah izleriz.
Evet.
Neden olmasın?
İnşallah, teşekkür ederiz.
O zaman direkt
Sağ olun.
He?
direkt Almanya'ya gel. Bundesliga'ya giderlerse tamamdır.
Tamam mı?
O zaman artık.
Ama desteklemen
Şu anda yanımızda çok değerli e, F C Zaza Spor başkanları Avrupa'da gelmişler. Genç Demirspor Kulüp olarak da kardeş kulüp ilan etmişler. Yanımızda çok değerli iş adamlarımızda Mahmut Bey var. Hem Mahmut Bey tanıyalım, kimdir, nerelidir, değerli iş adamlarımızı.
Ben Mahmut Başıbüyük, Çermikliyim, Zazayım. Ee, Almanya'da benim kendi e, yardım kuruluşum var. Ondan sonra bir şirket sahibiyim. Ama aynı zamanda Zaza Spor'un destek veriyoruz. Sosyal haklarından, yani şeylerden dolayı yardım ediyoruz.
Başkanım, seni zaten yıllardan beri takip ediyor, yardım, yaptığın yardımlarla beraber, bu, özellikle bu bölge, Zaza bölgesi. Seni oradan takip bu yardım e, ettiğin zaman bu yardım duygularını nereden aldın? Böyle bir şeye girişiyorsun, kimse de esirgemiyorsun.
Yok, kendi inisiyatifimle aldım. Yani kendi isteğimle bu kuruluşu kurdum.
Gönüllü olarak.
Gönüllü olarak kurdum. Nerede bir kriz veyahut da bir yardım ihtiyacı varsa elimizden geldiği kadarıyla Yetim Der'le beraber yahut Ben Geçme'yle beraber çalışıyoruz. Ee, en çoğu da çoğu zaman da Bingöl'e yahut Elazığ'a depreminde çok yardım ettik. Tüm dünyada ne elimize ne geliyorsa e, tabii öncelikle memleketimizde, Türkiye'de her yere elimiz ula- ulaşabildiğimiz kadar yardım ediyoruz.
E, başkanım biz Zaza olarak tabii e, gence geldin, bir genç takımıyla maç yapıyorsun. E, bu konuda duygularını almak istiyoruz.
Vallahi çok sevindik. Çok misafirperverliğiniz var. Yani gencin yahut Bingöl gencin. Ee, çok mutlu olduk. Tabii başkanımla beraber grup olarak bir kamp yapma, Çermi'ye gidip de sonra buraya gelmemiz çok sevindik. Sizi çok seviyoruz. İnşallah gelecekte her zaman görüş, görüşeceğiz yahut da geleceğiz. Yardım kurulu, yani yardım olarak da buradayız.
Her konuda.
Her aynen öyle, evet.
Artık genç maziyi unutmuyorsun. E, değerli yanımızda çok değerli e, iş adamlarımızdan Avrupa'da yaşıyor. E, hayırseveriyle tanıyoruz. E, Ramazan Bey, sen de hoş gelmişsin. Seni bir tanıyalım.
Hoş bulduk. Ramazan Yıldız, Çermik Diyarbakırlıyım. Almanya'da ikamet ediyorum. Aynı anda Diyarbakır'da da oturuyorum. İş adamıyım. F C Zaza Weilburg'un e, as başkanıyım. Evet. E, F C Zaza Weilburg'u e, kamp e, yapma amacıyla e, Almanya'dan Türkiye'nin güneydoğusuna getirdik. Diyarbakır'a getirdik. Çermik'te kalıyoruz. Kamp süresi içerisinde dört tane dostluk maçı gerçekleştireceğiz. Bunlardan ilki kardeş spor kulübümüz olan e, Genç Demirspor'la şu anda gençlerimiz oynuyor, gerçekleştiriyoruz. E, ikincisini yarın Mersin e, Belediye Gençlik Spor'dan bir maçımız olacaktır. Akdeniz Gençlik Spor'dan bir maçımız olacaktır.
Ondan sonra Hani'ye gideceğiz. Hani'de bir dostluk maçı yapacağız Çermik'te. Bu e, projemiz sadece sportif bir e, faaliyet değildir. Spordan ziyade bir barış ve kardeşlik projesidir. Bir sosyal projedir. Yardımlaşma ve dayanışma adına çok projeler gerçekleştireceğiz. Bizim bu projenin sosyal boyutunu da uluslararası Başıbüyük Yardım Kuruluşu olan e, Başıbüyük Yardım Kuruluşu Mahmut Bey üstlendi. E, köy okullarını ziyaret edeceğiz. Orada yüzlerce çocuk, dört tane köy okulunu ziyaret edeceğiz. İkisini Çermik'te, ikisini de Hani'de olmak üzere. Yüzlerce çocuğumuza, ihtiyaç sahibi çocuğumuza elbiseler, kışlık elbiseler giydireceğiz. Botundan, pantolonundan, kazağından tut, ceketine kadar, beresine kadar giydireceğiz çocuklarımızı. Bunun dışında da kültürel ve sosyal projeler gerçekleştireceğiz. Ve bugün gençe geldik. Genç, biz, genç, genç halkı bizi sıcak karşıladı. Ee, Genç Demirspor e, Kardeş Kulübü olarak yönetim kurulu üyelerine, e, Ova Dernekleri e, Başkanı Sayın Selahattin Katmış Bey'e, Abdurrahman Bey'e, e, hocamız Abdurrahman Bey'e e, çok çok teşekkür ediyorum.
Kardeş kulüp başkanı.
Ve bugün genç kaymakamlığını da ziyaret ettim. Kaymakam Bey de gerçekten bizi çok sıcak karşıladı. Misafirperverliğinden dolayı genç kaymakamını ve Bingöl Valisi'ne çok çok teşekkür ediyorum. Kurumlarım adıma saygı, sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.
Bize teşekkür ederiz. Zaman ayırdığınız için.
Genç Demirspor Başkanımız Yunus e, Başkanımız Ramazan Bey'e plaket yaptı. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ben size teşekkür ediyorum. Bizi çok güzel ağırladınız. Allah razı olsun sizden. Ben de bu plaketi F C Zaza Spor As Başkanı olarak e, spor kulübüm adına alıyorum. E, sporcularım adına alıyorum. Yönetim kurulu adına alıyorum. Size çok çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Biz size çok teşekkür ediyoruz. Bir de biz Amatör Futbolcular Derneği olarak, Bingöl Amatör Futbolcular Derneği olarak Ramazan abimize, Ramazan Hocam, Amatör Futbolcular Derneğimiz, tüm arkadaşların selamı var.
O gece verimize, evet. Evet.
Sizin futbola katkınızı biliyoruz. Ova Köyler turnuvasında katkılarınızı biliyoruz. Bize de zaten sunduğunuz katkıları biz biliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Almanya'ya selam söylüyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ee, Abdurrahman Başkanımı, Selahattin Başkanımı, Nezir Alkan Bey'i, bu projeye katkısı olan herkesi, Yunus Bey'i, Mazi T V, e, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ee, aynen aynen biz de sizi bekleriz.
Her zaman bekleriz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Genç Demirspor olarak Mahmut abi, Allah sen razı olsun. Ben, ben Şimay'la beraber, Avrupa Eğitimlerle beraber yaptığınız faaliyetleri biliyoruz. Fakir fukara için Allah peygamber razı olsun tekrar. Teşekkür ederim.
Plaket bir formu
Bu e, forma e, bizlere hatırlaman için
İnşallah hiçbir zaman Böyle bir günü asla unutmayacağız.
İnşallah ömür boyu saklarsın. Baktıkça bizi hatırlarsın.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun başkanım.
Ayhan Kirem. Başkana o plaket takdim edin. Evet. Doğrusunu almışsınız değil mi inşallah?
Aynen. Evet. Abi bu plakat da bizim Zaza Spor olarak inşallah size hatıra kalır.
Aç onu, aç, aç.
Kardeşliğimizin devamı dileğiyle. Tamam abi.
Çek.